Evet, biz maalesef işte ne yapalım?
Pazarcı olduk hocam.
İşte bunlar bugün evimizde bulunması lazım gelen şeyler. Bunlarla yaşarsanız hastalanmazsınız.
Evet.
İkincisi bu.
Hocam çok özür dilerim. Bunların hepsini bugün biz pazardan arkadaşımız gitti, elleriyle seçti.
Evet.
Özellikle de buraya koydurduk çünkü mevsimin sebze ve meyveleri nelerdir? Şu anda görüyorsunuz. Bunların dışındaki şeylere çok fazla itibar etmeyiniz. Her şeyi mevsiminde tüketiniz mesajı da vermeye çalışıyoruz.
İşte Esra Hanım söyledi ikinci maddeyi. Demek ki ikinci madde neymiş? Her şeyi mevsiminde tüketeceksiniz.
Ya, ya,
Unutmayın. Yani şimdi siz, efendime bu söyleyeyim, kışın şimdi ne portakal suyu içemezsiniz şimdi. Neden içemezsiniz? O yaratıcı onu Aralık, Ocak, Şubat ayları için yaratmış. Şimdi ne yiyeceksiniz? Erik yiyeceksiniz. Bakın burada size üzümü vermiş.
ya.
Bakın yani üzüm yiyeceksiniz.
Dünyanın en şifalı yiyeceklerinden bir tanesi.
Mucize bir şey. Şimdi siz Ocak ayında domates yiyemezsiniz. Yani bu çok önemli. Bunu şimdi yiyeceksiniz. Ocak ayında domates yerseniz yaratıcı der ki sizin programınızı ben yaptım. Size ne lazım? Hangi ayda ne yetişiyor? Ben bunu biliyorum. Programımızı bilen o Esra Hanım. Dolayısıyla bunlar çok çok önemli. Yani siz kışın portakal mandalinizi yiyin. Yazın da lütfen erik ve üzümlerinizi yiyin. Bunu karıştırdığınız zaman metabolizmanızda büyük sıkıntılar olur. Posa yemiş olabilirsiniz.
Hocam mesela çok özür dilerim, bilgi vermek adına söylüyorum. Evde baktım, benim bilgim olmadan portakal alınmış. Ayşe portakalı çok seviyor. Çünkü ben çok portakalı aşerdim, ondan da olmuş olabilir zamanında.
Evet.
Bir tepki gösterdim tabii. Şu anda dedim portakalın zamanı değil. Portakal almamalısınız, değil mi? Daha çıkmadı ki.
Şimdi ben tabii çıkmadığı gibi bedenin de ihtiyacı. Yaratıcı bakın adildir. Bu mübarek Ramazan günü biraz da bu manevi yönüne girelim. Yani bu kainatta yaratılan bütün bitkiler, nebatat ve hayvanat, taşlar, renkler, kokuların mutlaka insana bir faydası var. Siz bunu yoktur efendim, bunun şekliyle şu olmaz dediğiniz zaman bunu yok demek kainatı araştırmak lazım. Ya yarın bulunursa bunlar, 2 sene sonra biri çıkıp da derse ki evet işte elmanın şekliyle, şu kokuyla, şu koku insanlara güzel, şu tesiri yapıyor, lavanta kokusu havada bile olsa insana bir şifa veriyor gibi şeyleri ortaya koysa. Onun için bu kelimeleri kullanırken çok dikkatli olmak lazım. Bir şeye yok demek çok büyük araştırma gerektirir diye düşünüyorum. İlim adamlarına ben bunları söylemek istiyorum. Yarınımızda bunlar çok önemli.
Evet, ayrıca teşbihler meseleyi daha iyi anlamamıza da yardımcı olur.
Kesinlikle biz teşbih sanatı yapıyoruz burada. Diyoruz ki işte karnabahar diyoruz neye benziyor?
Evet, aynen öyle.
İşte brokoli prostata benziyor diyoruz değil mi? Karnabahar prostata benziyor diyoruz. Çok şekli böyledir. Tabii benim bakın arkadaşlar, ben dünyada 250 konferans verdim. Bunun 16 tanesi Türkiye Üniversitesi'ne, diğerleri Avrupa'da. Dettingen'deki Tıp Araştırma Merkezi'nden Stuttgart'ta, Kopenhag'da, Brüksel'de konferanslarım var.
Ben en son kimya çalıştayında Çanakkale'de, yani Türkiye'deki bütün kimyagerlerin bulunduğu, kimya çalıştayı anabilim dalı başkanlarının bulunduğu yerde TÜBİTAK destekli Çanakkale Üniversitesi Mehmet Emin Ay Profesör Başkanımızın davetiyle orada bütün kimyacılara bir konferans verdim. Orada işte bütün bu bitkilerin şekilleriyle, renkleriyle, kokularıyla bütün kainatta yeni bir ufuk açtık. İnsanlar 5 dakika ayakta alkışladılar. Bunlar çok önemli.
Evet.
Onun için bazı bilimleri, bakın ben size böyle bakarsam, burada biz Esra Hanım'la Oya Hanım'ı yok sayarız ama indirdiğiniz zaman Esra Hanım da burada, Oya Hanım da burada. Bakmanız biraz geniş olsun. Bunlar çok önemlidir. Ben bütün bilim adamlarını bu ufukta bakmaya davet ediyorum. Her şeyden önce.
Evet.
Ya ön yargılı olmamak lazım.
Kesinlikle.
Ön yargı çok kötü bir şey. Yani biraz bakarak değerlendirmekte yarar var.
Nedir, ne değildir, değil mi?
Her konuda yaşarken, evet.
Acaba öyle midir? Bir bakmak lazım. Yani bugün haşa yaratıcı yok desek geçmişten günün sonuna kadar büyük bir araştırma gerektirir.
Evet.
Bir şey söylemek için bir konuda ihtisas sahibi olmak lazım ve olmayan yerde de susmak lazım.
Evet. Evet.
Şimdi bunlar çok önemli. Buyurduğunuz gibi her meseleye böyle bakarsak ne olur biliyor musunuz? Bakın, kötü düşünceler, kötü fikirler asit karbonlu hava gibidir. İnsanı zehirler, öldürür. Ne dedi Oya Hanım? Ben her şeye çok güzel bakıyorum dedi. Bakın, çok güzel görmek, güzel bakmak, hayatınızdan lezzet alırsanız işte kanseri bile yenebilirsiniz.
İşte mesele budur yani.
Evet.
Mesele budur. Oya ablacığım aslında siz de böyle alsak.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim.
Siz de oturmayı sevmiyorsunuz çünkü benim gibi biliyorum.
Siz daha iyi bilirsiniz ama aslında kanseri yendim diye de bir şey yok.
Evet.
Yani bu her an, evet.
Ama niyetiniz güzel ya demiş ya.
<laughs>
Hani sormuşlar gidemezsin. Hani kaplumbağaya demişler ya nereye? İşte hacca demiş. Ömrün yet. Niyetim güzel demiş.
Niyetim güzel.
Yani sizin niyetiniz, evet.
Ben de öyle, niyetim güzel. Yani çünkü her ama benim riskim olduğu kadar diğer insanların da riski var.
Kesinlikle.
Belki benimki biraz daha fazla. Olsun, ne yapalım, fazlasına da göz yumacağız yani. <laughs>
Gerçekten öyle. Hakikat tamamen bundan ibaret. Peki demek ki
Kanserde şimdi ikinci maddeyi söyleyeyim.
ikinci maddeyi söyleyelim.
Mevsiminde yiyeceksiniz. Bakın unutmayın bunu.
Pazar burada.
Mevsiminde yemeniz lazım. Pazarda ne varsa bunu alıyorsunuz. Gidip de şimdi bugün o meyveler çok pahalı. Mevsiminde olmayan turfanda yetiştiriliyor. Artı plastik seraların altında yetiştiriliyor. Güneşin enerjisini almayan, bakın iyi dinleyin. Güneşin enerjisini almayan plastik seralarda üretilen maddeleri işte bilim adamlarımız, fizikçilerimiz, kimyacılarımız bunları araştırsın. Bunlar çok çok önemli konular.
Bunlar maalesef bugün asıl değerlerinde değiller. İçindeki mineral değerleri, besin değerleri ve içindeki etkin maddeleri maalesef bugün bunların hepsi %50'lerin altına kadar düşmüş. Yani bundan 5 sene önce turpun içindeki atıyorum kalsiyum demiri 5 ise bugün 2'ye düşmüştür.
Yes.
Farz-ı mihal diyorum, yine birileri yanlış anlamasın.
Yes.
Maalesef havuçta yine bugün besin değeri bunun 10 sa 10 üzerinden, dün 8 ise bugün 4 değerindedir. Neden? İşte bir, suni olarak üretilmesi, iki, hibrit tohumlardan üretilmesi, yeni değiştirilerek işte kabuğu kalın olsun. İşte Amerika'da yapılan şeyler. Biliyorsunuz geçen hafta İnebolu domatesi getirdik.
Ya o neydi öyle hocam?
Yaprağı sallanıyor. Herkes kokladı.
Vallahi o neydi öyle?
Bunun da kestik kabuğunu, kapkalın bir şey maalesef.
Evet, gerçekten öyle.
Ama bugün Amerika'da, bunun mucidi Amerika'da ilk defa kabuğu kalın olsun ekonomik tedbirlerle diye. Şimdi de yüzlerce kişi hastanelerde acaba bu gen değiştirdik bir tesir mi oldu? İşte kanserin patlamasında bunların sebebi mi var diye düşünmek lazım. Ve bunun sonunda şunu söylüyorum. Üçüncü olarak konsantre ürünlerden kesinlikle uzak duracaksınız. Yani şimdi bisküvi yiyoruz. Ben bisküvilere karşı değilim ama bunları alışkanlık haline getirmeyin. Bir bisküvi yiyorsunuz, ağzınıza alıyorsunuz mesela. Dişlerinizi fırçalamadan çıkarmanız mümkün değil bir bisküvi mesela. Şimdi bunu midenize aldınız, silyalarınız var, aralarını dolduruyor. Şimdi
Yöneleceğiz.
artı bir de kızartmayacaksınız. Yani bugün o patslar, çocuklarımızın yediği cipsler, bakın bir fare deneyi yapılmıştır bugün. Bir fareye, 120 gramlık fareye bilim bunu 2 kere 2 4 olarak ispat etmiştir.
Evde de kızartma yapmanın koşulları var değil mi hocam bu arada?
Kesinlikle ona o ya
Yani yağı yakmamanız gerekiyor.
Fırında da yapabiliyoruz aynı
evet
Evet,
şeyleri.
bravo, yani
Evet. Ben öyle
evet,
Oya Hanım cidden
yapıyorum mesela.
doğru.
<laughs>
bakın tencerenizi veya tavanızı yağlayın, o fırın tavanızı zeytinyağıyla yağlayın, üstüne patatesleri dizin, koyun.
Evet. O kadar.
Ben öyle yapıyorum. Fırına koyuyorum.
Evet bakın çok önemli.
Tepsi.
Güzel oluyor değil mi? Çok da güzel oluyor.
Çok güzel oluyor. Aynı oluyor. Çok daha.
Kesinlikle demek ki yani bunları bakın aklın yolu bir.
Doğru.
Yani illa bilimsel bir araştırmaya gerek yok ama bunlar yapılabiliyor. İşte o patslar, cipsler, düşünün şimdi o fast foodlar var. Buradan seslenmek istiyorum. Yanlış beslenme. Şimdi sabahtan akşama kadar o yağın içine patates konuyor, akşama kadar çıkarılıyor.
Evimizde nasıl yapacağız hocam? Biz evimizi de bir öğrenelim. Bir kere kullanacağız değil mi?
Kesinlikle yağlarımızı bir defa kullanalım.
Yapılacak hiçbir şey yok. Sonra
Ondan sonra kullanmayın. Yani sağlığınız önemli.
evet dökeceksiniz.
Şayet rahatsızlandığınız zaman sıkıntılarınız olacaktır.
Oradaki tasarruf edeceğiniz miktardan kat kat belki de telafi edilmeyecek, bunu hayatınızla ödeyebileceksiniz diye düşünüyorum. Konsantre ürünlerden o bir takım işte yani söylemek istemiyorum.
Söylemeyin hocam.
Söylemeyelim. Konsantre ürünler. Marketten devamlı alışveriş etmenize gerek yok. İşte pazarımızda her şey var.
Her şey var. Onun mesajını da biz...
Yani biz çok zengin.
Bir de bizim ülkemiz bu konuda çok zengin. Yani dışarıda böyle şeyleri güzel, bu kadar güzel yiyecekleri,
Oya abla
Yok.
sebzeleri bulamıyorsun.
pazara çıkıyor musunuz?
Ben bayılırım pazara.
Vallahi.
En çok sevdiğim şey. Yani muhteşem bir görüntü o.
Evet.
Ve onları almak ayrı bir keyif. Kendin seçiyorsun, çok güzel. Yani ben bayılıyorum, bilmiyorum. Yani
Yani
Özen gösteriyor musunuz zamanında tüketmeye?
çocukluğumdan beri çok severim.